Selam arkadaşlar, hepiniz hoş geldiniz. Bugün Counter Strike 2'deyiz. Mirage haritası. Bakalım neler yaşayacağız, neler göreceğiz. Şimdi arkadaşlar bu oyunu tabii ki çok eskiler, yani eskiler bilir. Counter 1.5'ler, işte Counter işte 1.6'lar falan. Bunları biz zaten çok oynadık. CSGO çıktığında da haliyle çok oynamıştık. Ama şöyle bir durum var. CSGO'da hile falan olduğu için haliyle bırakmıştım. Şimdi böyle bir yani Counter Strike 2'ye döndü biliyorsunuz CSGO ve dedim ki hani bir bakalım. Bir ara bir baktım böyle bir hoşuma gider gibi oldu. Bir şey oldu. Dedim oynar mıyım, oynamaz mıyım? Dedim neyse dedim bir bakarım bir ara dedim. Öyle bırakmıştım. Şimdi dedim bir gireyim bakayım nasılmış, nasıl değilmiş. Bu arada hiçbir rütbem yok. Bilginiz olsun. Yani iyi bir durumda değilim. Acemiyim. Şey değilim yani böyle pro değilim. Bunu bilginiz olsun. Adamlar buradan nereye ne atacağını çok iyi biliyor. Ben bilmiyorum. Hiçbir şekilde bilmediğim için de bir şey diyemeyeceğim şu anda. Yani ölebilirim. Bilginiz olsun çok. Öldürebilirim. Aslında bir el girdim. Aa, aldım birini de hadi. Aha burada burada burada, dikkat et dikkat et. Lan lan öleceğiz öleceğiz. Ha, bir kişi aldık da. Ha burada. Aldım onu da, çok iyi. Hayır hayır. Hayır lan gelsene lan gelsene ya. <laughs> Kazandık. İki leş aldık. İyi. Bu iyi bir şey. Hadi bakalım. İyi başlangıç oldu. Bomba falan şu anda parayı harcamaya gerek yok. Bakalım daha neler yapacağız. Yani başlangıca göre bir nebze daha iyi yaptık bakalım. Şöyle sen oradan mı gideceksin dayı? Git. Ben de şuradan gideceğim. Şuradan geliyorlar sanki, öyle hatırlıyorum da. Ya şöyle geliyorlar diye biliyorum. Burada adam durmuştu çünkü. Var mı burada biri?
Palace, Palace.
Ha, yandık. Hep biz kalacağız şimdi kesin sona. Kesin sona biz kalacağız ve yandık yani. Evet, sona biz kaldık. Nanayı yedik. 3 kişi var. Hadi be. Abi işte yapacak bir şey yok. Takip edeceğim. En iyisi o. Oo, aslında şunu iptal edebiliyoruz mu ya? İptal edemiyoruz mu onu? Neyse. Bununla artık idare edeceğiz.
Şimdi o B'ye gidiyor. Abi sen tek kalma. Ben seninle geleyim. A'dalar mı? Ah be, ah be. Ah ulan. <laughs> Ya abi çok şeyler ya. İyi oynuyor adamlar, bir şey diyemiyorum ben. Ne diyeyim ki yani. Bu ne yapıyor burada? Bu kim? Bizden mi o? Evet, bizden. Ya bunun burada ne yaptığını bilmiyorum şu an. Bir garip bir şeyler yapıyor bu. Ya abi, karşı taraf çok iyi bu arada. Adamlar baksana ölüm yok. Bu salak da bekliyor burada. Niye bekliyorsa ben çözemedim yani. Evet. Seni mi bekleyeceğiz? Keyfini mi bekleyeceğiz? Olma daha iyi. Olma daha iyi. Heh. Buyur. Olma abi. Daha iyi yani. Sensiz. Yallah. Allah Allah. Kaybedersek kaybederiz canım. Ne olmuş yani? Alt üstü oyun. 2'ye 2 dağıl anasını satayım. Ne var? Şuradan.
Ah, full.
Dayı A'da. Aldım. Çok iyi. Aldım lan, aldım. Allah be ulan. Hadi oğlum bir kişi ya. Birebir hadi. Alırsın. Ses geliyor hadi. Hadi. Solda. Lan oğlum yapma. Ya. Of. Lan of of. Şunu alalım da bari bir yeleğimiz olsun. Ben yine B'ye gideceğim. Aynen 2'ye 2. Nereye gelirlerse oraya arkadan yapıştır. Her zamanki counter şeyi, taktikleri. A'da herhalde. A'dalar mı?
Two palace.
A.
A'dalar yine. Of çok iyi. Çık hadi. Dayı oradalar, dikkat et. Abi ya ama böyle dalma, bir bekle daha. Ya benim oradan niye geliyorsun? Diğer taraftan gitsene. Allah'ım ya Rabbim. Biz daha yeni biliyoruz bu işi. Lan taktik arkadaşım. Başka yerden gideceksin ki bir şekilde yolunu bulacaksın ya. Dayı B'ye gelmiyorsunuz mu? Neyse. Gelmeyin. İşte hepsi buraya gelir. B. A'da gidiyorlar. Tamam tamam anladık. O zaman biz hemen A'ya gidiyoruz.
Palace.
Burada. Hadi be.
B.
Of. Of. Ulan ya. Ya o bir kişi işte çıkıyor, tamam mı? O oyun bok oluyor. Yani abi niye bekliyorsun ya? Adam helal olsun lan, pompalıyla öldürüyor ha. Helal olsun. Ya niye bekliyorsun abi? Anlamıyorum yani. Abi 3 kişi var ya, nasıl öldürüyorsun? İmkanı yok abi. Ya çok iyi olman lazım da yani o da işte. Olsun yani bir şekilde oyunumuz gidiyor. Şöyle yelek alalım. Bu sefer A'dan gideceğim. Değişiklik olsun. Şimdi hepsi bu tarafa gelir. İyi gelin abi. Ne diyeyim.
Palace.
Oy anam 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 anam. Şuradan biri gelir mi? Dayı geri çekil. Ya B'ye kuracaklar. Neredesin? Nereye gitti o? B'ye mi gitti o? Dayı beni burada öldürürlerse senin kafanı kırarım. Ses kasıyorum da ses kimse yok burada.
Abi B'ye mi kurdu? Abi nereye kurdu? Ama bir şey yapamaz canım. En azından yapacak bir şey yok. En azından param gitmesin. Yani şöyle bir bomba alalım. Aslında B'den gidip A'ya geldiklerinde A'dan B'den arkaya doğru dolanmak mantıklı da. Neyse ben oraya gideceğim de adam ya yok, A'ya daha çok geliyorlar.
Mid AWP.
Oo. Buradalar mı? Lan ben mi kaldım? Tek kaldım değil mi 3'e? Hay sıçayım böyle işin içine. Adamda Kalashnikov var. Ben ne yapayım? Artık yenemem ki, gidemem ki. Ya abi. Neyse, parayı çok harcamayacağım ya. Ay ya bir kişinin amına koyayım ben yani, niye böyle bir şey yapıyorlar çözemedim ya. Yani sik sik duruyor orada, tamam mı? Oyun içine bok ediyor ya. Şimdi belki de bir kişi de olsa ne güzel eşit gidecektik. A'dalar herhalde dayı. Dayı A'dalar, A'dalar, A'dalar. A'dalar, A'ya gitmemiz lazım. Oo, bombayı indirmişler, çok iyi.
Эй!
Hop hop hop. Dayı dur. Aldım onu aldım da abi girsene içeri. Amına kodum, sıksana yandan bir kaçamıyorum ya.
Ah ah. Ben ilk oynamama rağmen yine 9 kişi vurdum. Yani az buz değil. Yani doğru düzgün bilmiyorum. Ama çok oynadım, oynamadım yani. Haliyle ne idare edelim, ikinciyim.
Watch out. These boys have got a bit of an arsenal and they don't mind using it. Throwing smoke.
Şuradan da mı gelebilir? Şuradan da gelir. Evet, oradan da gelebilirler. Ben şöyle mi çıkayım? Nerede? Dayı önünde amına. Ya. <laughs> Ya abi. <laughs> Ya. <laughs> Allah'ım sen sana Battlefield 1'den çektiğim yetmiyor. Bir de burada çekiyorum ya arkadaş. Allah'ım yarabbim. Adamın önünde beni vuruyor adam. Ta anasının nikahından önünde duruyor adam. Vurmuyor ya. Mal. Ben vuruyorum oradan ya. Hah. Buyur. Helal olsun. Helal. Devam. Yok abi. Bence hiç uğraşma. Uğraşma abi. Uğraşmayacağım ya, zor. AWP de burada yani ne bileyim. Dur şimdilik AWP almayalım da. Dur şu şeyden de alalım. Ne olur ne olmaz.
Remove any doubts in your head. It's us or them.
Ya dayı tamam da.
Laying down smoke.
Full A.
He a. Aha öldürdüm. Ay sikeyim ben. Lan. Hay ana. Hay ya, iki kişi milerdi orada? <laughs> Aa bekle. Ha boka. Aa değil mi? Amına koyayım senin gözünü sikeyim. Geri zekalı. Aa.
We are out of here.
Git abi 2 2. Tamam, yapacak bir şey yok. Git oradan. Dayı git git.
Bomb mid.
Neredeler? Ya abi Allah'ım. Abi adamlar iyi, bir şey diyemem. Ne diyeyim ya. Biz bir şeye bak.
We must work together.
Adamlar 11'e 1 gidiyorlar. Ne yapacaksın ki? Ne yapacaksın ki? Al buyur. <laughs> Elimize verdiler hemen. Nerede şimdi? Nereye gideceğiz hadi? Hadi bakalım. Şu geri zekalı bu.
We must move.
B, B gel. Nereye gidiyoruz amına koyayım? Gel. B, ben nereye gidersem oraya gel. B'ye mi A'ya mı oğlum? Yaraladım onu. Ay sıçayım ya. Sik gibi kaldım amına koyayım ya. Ya abi yok ya. Neyse yenilelim, sıkıntı yok. En azından bu bizim için daha iyi. Erken biter. Yok abi yok, bunlarla olmaz hayatta ya. Bu ne ya? Al şunu al. Silah olsun elinde. Ne yapayım yani?
Come on, come on, let's go.
Baba baba. Nereye gidiyor bak.
Smoke!
Ora mantıklı B aslında da. Sessiz git, sessiz. Abi lombur lumbur gidiyor yine de adam.
I'm planting.
Lan. Oha! Aa. Tabii adamın elinde neler var. Abi imkanı yok ya. Adamlar yensin, iyi oldu ya. Allah için iyi oynuyorlar yani. Ne diyelim şimdi? Adamların her biri kaç vurmuşlar. Ya güzel, güzel. Yani bu elde böyle arkadaşlar. Yapacak bir şey yok. Yani <laughs> sağ olsunlar şey sayesinde yenildik. Takım sayesinde yenildik. Yani bu videoyu beğenmeyi, abone değilseniz abone olmayı ve yorumunuzu eksik etmeyin. Çünkü elimden geldiğince farklı farklı oyunlar sergilemeye çalışıyorum. Bunlardan birisi de CSGO değil, <laughs> Counter Strike 2 oldu. Hep Go'ya gidiyor aklım. Bu arada Hunt Showdown'da gelecek. Belli başlı oyunlar da gelecek inşallah. Daha da şekillenecek inşallah. Haydi bakalım. Kendinize iyi bakın. İyi seyirler.